Merhaba, ben Dilara Durukan. Materyalimin ismi Masal Valizi. Bu valizin içerisindeki materyallerle okul öncesi eğitimde drama, Türkçe, sanat ve benzeri birçok farklı çalışma planlanabilir. Şimdi valizin içerisindeki materyalleri inceleyelim. Masal valizinin içerisinde okul öncesi eğitimde kullanılan yöntemlerden aktif öğrenme, drama yoluyla ve hikayeleştirme yöntemlerine uygun materyaller bulunmakta. Aynı zamanda canlandırma, rol oynama, hikaye oluşturma, hikaye tamamlama gibi birçok çalışmaya katkısı olacak materyaller mevcuttur. İçerisindeki tüm ürünler bilişsel gelişim, dil gelişimi ve sosyal gelişim başta olmak üzere tüm gelişim alanlarına hitap etmektedir. İçerisindeki materyalleri sırasıyla tanıtacağım ve ardından nasıl kullanılacaklarına dair bilgiler vereceğim. Sıradaki materyalimiz parmak ve el kuklaları. Türk çocuk edebiyatının önemli isimlerinden Sara Şahin Kanat'a ait Yavru Ahtapot Olmak Çok Zor ve Feridun Oral'a ait Farklı Ama Aynı kitaplarını seçtim. Bu hikayelerin kahramanlarını kuklalara dönüştürerek çocukların onların yerinde olduklarında nasıl davranacaklarını tasvir edebilmeleri amacını taşıyor bu etkinlik. Bu içlerinden en sevdiğim oldu. Yavru Ahtapot'un kuklası. Yavru ahtapot sekiz kollu olduğu için biraz zorlanıyor. Bu kahramanımız Nino. Ona soralım, ne dersiniz? Yavru ahtapot olmak neden zor Nino? Gibi. Ve yine burada el kuklam var. Şu şekilde. Ve yine farklı hayvan figürlerine ait parmak kuklaları oluşturdum. Deniz atı, aslan, deniz yıldızı ve baykuş. Yine e, ekleyebiliriz, eklemeler yapabiliriz. Materyalimiz bu şekilde. Masal valizimizin içindeki diğer bir materyal ise masal küpleri. Bunun için öncelikle on adet beşe beş santimlik küp kestirdim. Okul öncesi eğitimde kullanılan birçok farklı temalar seçtim. Bu temalar örneğin hayvanlar, duygu ifadeleri, taşıtlar, meyve sebzeler, meslekler gibi.
temalar ve bu görselleri oldukça çeşitlendirdim ki çocukların özgürce seçimler yapabilmeleri adına ve daha sonrasında kendi özgün masallarını yaratmalarını isteyeceğim. Bunun için öncelikle her bir farklı temadan seçimler yapmalarını ve seçtikleri görselleri kendi masal küplerine sabitlemelerini isteyeceğim. Çocuklar için örnek olması adına bir tane de öğretmen için oluşturacağım ve ardından sizin için de nasıl kullanılacağına dair kısa bir anlatımım olacak. Gergedan bir sabah uyandı. Önce yatağını topladı. Ardından elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı için nereye gitsem diye düşündü. Aklına dünyadaki en lezzetli yemekleri yapan aşçı geldi. Aşçının restorantına gidebilmek için neye bindi dersiniz? Tabii ki bir balona. Ama bir dakika, gergedan bu balona sığabilecek mi? Biraz zorlansa da sonunda sığdı. Aşçının restorantına geldi. Aşçı mutlulukla gergedanı karşıladı. Ona hoş geldin dedi. Gergedan çok acıkmıştı. Peki gergedan aşçıdan ne istedi dersiniz? Tabii ki bir yumurta. Gergedan yumurtayı çok severdi. Aşçı onun için lezzetli bir yumurta pişirdi. Gergedan afiyetle yedi. Hmm, çok lezzetli olmuş, ellerinize sağlık dedi gergedan. Aşçı teşekkür etti ve sıradaki misafirini karşıladı. Peki restorantın yeni misafiri kimdi dersiniz? Bir palyaço. Peki bu palyaço aşçıdan ne isteyecek? Şeklinde sorularla birlikte masalı yönlendirebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki materyalim bardak oyunundan uyarladığım ve yeni bir isim verdiğim masal bardakları oyunu. Nasıl kullanılıyor? Siyah, sarı, kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere her renkten altı adet bardaklar mevcut. kırk dokuz adet görev kartı ve zil mevcut. Sonrasında her bir renk için farklı okul öncesi teması seçeceğim ve bardaklara sabitleyeceğim.
Burada kırmızılar için hayvanlar, sarılar için duygu ifadeleri, maviler için meslekler, siyahlar için taşıtlar, yeşiller için de meyve sebzeler temalarını seçtim. Ardından sınıf altılı olarak beş gruba ayrılabilir. Sonrasında çocuklar her bir renkten beş farklı seçim yapacaklar. Seçtikten sonra öğretmenin komutuyla görev kartındaki renk dizilimine göre bardaklarını dizerek kendi özgün masallarına başlayacaklardır. Görev kartını tamamlayan çocuk zile basacak ve ardından masalına başlayacaktır. Sıradaki materyalimiz ceviz kabukları, taşlar ve deniz kabukları. Bu materyal hikaye oluşturma tekniği için tasarlandı. Diğerlerinden farklı yanı şu, bütünleştirilmiş olarak planlanmış etkinliklerde Türkçe ya da drama etkinliği ardından sanat etkinliği şeklinde bu materyal kullanılabilir. Ayrıca materyalde ana ve ikincil renklerde akrilik boyalar, oynar gözler, şöniller yer almakta. Bu malzemelerle etkinliği daha da zenginleştirmek istedim. Şimdi birkaç örnekte öğretmen için hazırladım. Onları göstereceğim. Öğretmen etkinlik için öncesinde kendi hazırladıklarını gösterir. Ardından çocukların da kendi düşündüklerini özgürce tasarlamaları için onları güdüler. Sıradaki materyalimiz drama etkinlikleri için, özellikle canlandırma ve rol oynama tekniği için tasarlandı. Leonie'nin Frederick'ini maske haline getirdim ve ceviz kabuğundan bir fare tasarladım. İşte burada. Küçük Prens'in kostümü ve tacı etkinlik sırasında kullanacağımız kitapta burada. Pelerin şeklinde bir kostüm ve kızların çok seveceğini düşündüğüm deniz kızı kostümüm. Deniz kızı kostümünün tacı ve kolyesi de burada. Siz bir deniz kızı olsaydınız en yakın arkadaşınız kim olurdu? Küçük Prens gezegeninde başka neler yapıyor olabilir? Sizce Frederick güneş ışını toplayabildi mi? Ya da güneş ışını toplanabilir mi? Peki ya sözcükler? Onlar nasıl toplanır? Şeklinde sorularla etkinliğimiz devam edebilir.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben materyal oluştururken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sağlıkla kalın, saygılarımı sunuyorum.